Kıyafet var. Bir şey değiştireceğiz de iki par
Yeniden başlayalım, dur. Hepiniz... Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz ve yanımda kardeşim Büşbüş var.
Merhabalar.
Evet, sizinle birlikte arkamda gördüğünüz gibi Büşbüş'ün çeyizlerini açıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin ikincisi. Bir videoyu bitirdik, şimdi ikincisini açtık. Aşağıda bir önceki videoyu eklerim eğer izlemediyseniz. Çok güzel çeyizlik eşyalar aldık. Hepsinden böyle memnun olarak, araştırarak, gerçekten garanti vererek aldık. O yüzden de sizlere göstermek istedik Büşbüş'ün çeyizlerini.
Evet.
Evet, hemen başlayalım isterseniz.
Haydi başlayalım Yelizciğim.
Evet, ilk olarak şöyle Emsan'ın arkadaşlar tencere setiyle başlayalım. yedi parça mıydı bu?
Sekiz parça. Üstünde yazıyor.
sekiz parça diye mi geçiyor? Görmedim.
<laughs> Üstünden baktım.
<laughs> sekiz parça diye geçiyor. Ee, bazı seriler bitmişti arkadaşlar Karaca'da ama Emsan'ınki duruyor herhalde, değil mi bu seri? Duruyorsa eğer hepsini aşağıya linki ekleyeceğim. Açıklama kısmına ya da yorum kısmına eklerim.
Aynen.
Oraya sabitlerim. Bakabilirsiniz. Çelik tencere seti mi?
Evet, sekiz parça. Yani toplam dört tane tenceresi var.
Tamam. Dört kapağı.
Ee, şöyle bir yorum yapacağım. Aslında bunlar çok küçük. Hani normal büyük bir aile için çok küçük ama iki kişi için ideal. Onun için aldım.
Evet.
Ee, yeniden ama ek olarak büyük tencere seti, şey büyük tencereler istiyorum. Bunlar sadece böyle çok küçükler yani. Sadece bir büyük kazanı var. Onu da hatta şu an burada yok. Ama büyüklerini alacağım inşallah.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Bu Emsan'ın tencere, çelik tencere seti arkadaşlar.
Ve bunlar da çok lazım zaten.
Evet.
Dolaba yemek koymak için, hani dolaba küçük koyup da dolaba kaldırıyorsun.
Gerekli. Evet.
Bu, bunsuz olmaz ama büyük de lazım yine.
Evet, gerekli. Ee, şimdi bunun bir tanesi sadece Fatih'te, yani e, artık evli Büşra arkadaşlar. <laughs> Nikah oldu eşinde.
<laughs>
O başka yerde çalıştığı için. Şimdi gösterelim hemen hızlıca. Evet, Emsan'ın şekilde bir e, çelik tenceresi. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Aslında ben bunun bir modelini çok beğeniyordum. Onu da aşağı eklerim. Ama fiyatları inanılmaz artmıştı. O yüzden onu almaktan vazgeçtik. Çünkü tencere boyutları aynıydı arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu en küçük mü Büşra?
Nasıl bir şey olur? En küçüğü yani tam böyle dolaplık.
En küçük olan.
Bu da küçük hatta.
Aynen, buzdolabına göre.
Yani aslında en büyüğü yok. En büyüğü var ama o da büyük değil.
<laughs> Hepsi küçük. <laughs> Evet, ama günlük kullanımı çok güzel olur.
Evet.
Ee, şöyle yine bu da bir büyüğü boyut olarak. Şöyle bir arkası gördüğünüz gibi çok güzel. Hemen koyalım kenara. Bir tane pilav tenceresi var.
Karnıyarık tenceresi olarak geçiyor ama biz tepside yaptığımız için, tepside fırında yaptığımız için.
Aynen. <laughs>
Kazandım.
Bak en güzeli bu.
Ha, bu da küçükmüş.
Küçük ama güzel.
Evet. Yine arkadaşlar bunlar iki kişiyseniz eğer güzel, tavsiye ederiz.
İdeal.
Ama kalabalık aileyseniz daha büyük bir tencere tercih edebilirsiniz. Şöyle kapakları var. Ağır bir ürün değil. Çok hafif de değil. Orta ayarlı bir ürün. Emsan'ın.
Kendimi gördüm. Net gösteriyor burada. <laughs>
Evet. <laughs> Aynası çok güzel. <laughs>
Evet.
Ve yine Emsan'dan devam ediyoruz. Büşra Hanım'ın bıçak seti canlar bu.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Aynen.
Evet, şu şekilde bir altlı var arkadaşlar. Toplamda kaç bıçak alıyoruz Büşra Hanım? Altı parça.
Hmm, yani beş bıçağımız var.
Evet. Beş bıçak mı var?
Ya bu da bir parça sayılıyor ya.
He, bu da parça sayılıyor.
Evet.
Şöyle görüyorsunuz. Ee, senin bu daha iyi. Benimkinin kenarları yaldızlıydı ve yaldızları zamanla soyuldu. Ama benimki karacaydı. Ben karacayı çok fazla sevmedim.
Tutayım içini göster istersen.
Genelde Büşra da Emsan'ı tercih etmesini söyledi. Ee, şöyle yine bıçakları var canlar.
İçini göstersene kız.
Şöyle atayım. Açalım mı?
Yani.
Bıçak ya, korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Şöyle. Bu ne bıçağıymış? Doğrama bıçağıymış canlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunu... Ay, çok tehlikeli. Evet, görüyorsunuz tehlikeli işler <laughs> peşindeyim.
Ben birinci kattan camdan atladım yani.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ben de atlarım. Deliyim ben.
Sonra bu sıyırma bıçağı. Ha, senin bıçakların isimleri farklı. Benimkinde daha farklı şeyler. Bu soyma bıçağı olsa gerek.
Şimdi bu soyma bıçağıyla başka bir şey yapamıyor muyuz?
Evet. Şöyle soyma bıçağı. Normalde bununla başlamamız gerekiyordu ama biz başlamadık. Her zamanki gibi her işimiz terstir bizim. Sonra bir tane şey var. Bu doğrama ne bıçağıydı? Bir tane ekmek doğraması var da bu değil. Bu da şef bıçağı. Evet, şefimiz Büşra'nın özel bıçağı arkadaşlar. Bu olmadan asla yemek yapamıyor. <laughs> Ya bununla yapmak istiyor.
Aynen. <laughs>
Bir de ekmek bıçağı var içerisinden diyebiliyorum. Aa, senin de ekmek bıçağı çıkmadı.
Vardı ya ekmek bıçağı.
Aa, bu. <laughs> Çıktı çıktı, evet.
<laughs>
Bu pek kullanılmıyor. <laughs> Gereksiz bir ayrıntı bence. Ben hiç kullanmıyorum. E, bu şekilde bıçak seti var. Sonrasında Büşra ile birlikte bunu ben de almıştım aynı setten. Memnunum. Sizlere tavsiye ederim. Böyle Almond'un on iki kişilik çatal bıçak takımını almıştık. İçerisinde hepsi var değil mi? Vardı.
Ee, evet, seksen dört parça.
Toplam kaç kişi? seksen dört parça.
Hı hı.
Evet. <laughs> Gösterelim onu da. Benim çeyiz videomu çekmiştim. O zaman size göstermiştim gerçi.
Bakalım o zamanlar ne kadar almışız?
beş yüz liraya mı dört yüz elliye mi ne almıştık?
Ha, bunda fiyat yazmıyor, sadece adres yazıyor.
Yazmıyor mu?
Hı hı.
Öyle bir şeydi. Evet canlar, şu şekilde günlük olarak kullanması için bir çatalı var.
seksen dört parçaymış. Şey, bir de Emsan'ın seti var.
Sonrasında evet.
Çatal bıçak takımı misafirlik. Ama o şey çok büyük kutuda.
Evet.
Onu en son çekeceğiz aynen.
Birazdan mı? En son çekeceğiz o zaman bir sonraki videoda. Bu günlük olarak kullanacağı bu şekilde içerisinden e, bunun adı neydi? <laughs> Tatlı kaşığı. Kusura bakmayın, ikinci video olunca birazcık şey oldu.
Evet, yorulduk.
E, evet, yorulduk.
<laughs> Yani normalde şu anki setlerde bıçak asla yok.
Sonrasında şöyle.
Bıçakların hepsini ayrı satıyorlar.
Gerçekten.
Biz bunları bayağı iyi aldık o zaman.
Aa, bıçak. Aynen. Biz aldığımızda her şey içinde satılıyordu.
Çay kaşığı, bıçağı, hatta meyve bıçağı da var sanırım.
Evet, şurada da meyve bıçağı var arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz.
Hı, hepsi var.
Hepsi ayrı ayrı paketlenmiş.
Evet.
Yine bunun da linkini bulursam aşağıya eklerim. Şöyle çat, tatlı çatalımız var.
Normal çatalımız var.
Evet, onları gösterdim. Sonra bir de şey, çay kaşığı. Hepsi var arkadaşlar. Şu şekilde.
on ikişer parça bunlar. altı da değil.
Evet, şöyle çay kaşıkları var. Hepsi güzel yani. Bayağı beğendik.
Hı hı.
Yani normalde altı kişilik olur çatal bıçak takımları ama benimkiler şey on iki kişilik bunlar ve biz bunları aldık da gitti gidiyordan aldık, gitti gidiyor da kapandı zaten.
<laughs> Şans, biz de aldıktan sonra kapandı arkadaşlar.
<laughs>
Çok uğurluyuz. Şimdi de Büşra'nın <laughs> zor şartlar altında video çekiyoruz arkadaşlar.
Hayır, eğildi.
Emsan'ın on üç parça granit tencere setini aldık arkadaşlar. Ben Karaca'nınkini almıştım. Çok fazla memnun kalmadım ama Emsan çok güzel diyorlar, övüyorlar. Memnun kalmadım derken tencerelerim güzel, kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Yanma, yapışma vesaire olmuyor. Tek şey benimkisi elektrikli ocağa göreymiş. Kurtlar aşırı ısınıyor. Ve mesela biraz sıcak olduğu zaman koku yapıyor.
Hmm.
O kötü oluyor sadece. Ama bunlarda öyle bir sorun yok çünkü çoğu insan kullanıyor. Büşra'ya da onu tavsiye ettim. Ben çok fazla vlog izlediğim için yani takip ettim ve tencerelerinin boyutları çok güzel.
Bu çelik tencere gibi değil. Bununkiler gayet geniş yani, tam böyle misafirlik.
Evet. O yüzden de aynen Büşra'ya bunu tavsiye ettim. Sadece arkadaşlar şekil olarak biraz farklı. Büşra bunun içinden de bir şey çıktı. <laughs> Onu da birazdan gösteririz.
Neymiş?
Ee, şu şekilde bir tane yemek tenceresi var canlar. Şöyle bayağı bir büyük. Ben de mesela benim setimde bu kadar büyük bir tencere yok. Mesela aşırı beğendim bunu. Şöyle görüyorsunuz. Şeklini, şemalini, <laughs> güzelliğini. Büyük yani, tavsiye ederim bunu. Sonrasında bunun kapağı bu mu acaba?
Her şey kapaklarının bazılarının şeyleri takılmadı henüz.
Ha, kurtları takılmadı.
Evet, bu şekilde.
Şöyle bir adet de kapağı geliyor. Şu soyuluyor herhalde Büşra.
Söylüyor mu bilmiyorum ki.
Soyulur diye tahmin ediyorum ama bilmiyorum.
Hmm, olabilir.
Şöyle bir adet cam kapağı var. Şöyle kapatalım. Ve e, yine benim takımımdakinden daha büyük arkadaşlar bu da. İkisini de eklerim, eğer benimkinden de varsa ikisini inceleyebilirsiniz. Şu şekilde bayağı büyük sahanı. Güzel yani, ben beğendim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hoşuma gitti açıkçası. Büşra'nınki daha çok hoşuma gitti. <laughs> Sonra şöyle bir tane pilav tenceresi var. Ama bir şöyle bir şey fark ettim. Benimki bir tık daha ağır.
Var mı?
Ağır. Hı hı.
Hafif olsun ya, olacak.
Aynen, bir tık daha ağır Karaca'nınki.
<laughs>
Ee, ben böyle mesela tutamam. <laughs> Bir de Büşra'nın şu an pilav tenceresi benimkinden küçük.
Hmm.
Benimkinin tek artısı pilav tenceresi büyük. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun şekli bir de farklı. Şöyle oval mi deniyor artık? Farklı bir şekli var. Diğeri Karaca'nınki kare iniyor. Yani direkt yuvarlak iniyor.
Hmm.
Evet, şu şekilde bir pilav tenceremiz. Bunu koyalım kenara ve bu da yine Büşra, bence bu tencereler sana yeterli gelir. Yine orta boy. Bu da yine o Karaca'nın setindekinden büyük arkadaşlar. Boyut olarak bayağı büyük. Güzel. Şöyle göstereyim. Benim aldığım sette şey vardı. Kaşık seti. Bunda yok değil mi?
Var.
Kaşık seti mi var?
Var.
Tamam.
Ben bunu kaşık setsizine almıştım ama çok küçücük geldi. Ya böyle çelik tencere setinden daha küçüktü malzemeleri. Özellikle şu pilav tenceresi, büyük tencere ya minnacıktı böyle.
He.
Ben sonra ben kaşık setini ayrı, bu tencere setini ayrı almıştım.
Ama çok küçük çıktı dedim ablama, hatta abla dedim bu çelik tencereden daha da küçük. Ne yapacağım ben iki tane küçük tencere setini? Onu gönderdim, araştırdım, bunu aldım.
Ha. Emsan'dan mı almıştın onu da?
Ha, o da Emsan'dı.
Ha tamam.
Bunu aldım. Ee, bunun içinde de kaşık seti hediye.
Bu set büyük.
Ya o arada iki yüz lira falan kâr ettim ben.
Bir de indirimli aldı.
Çünkü evet, kaşık setini gönderdim.
<laughs> Hem güzelini. He.
Tek, elimdeki aldığım kaşık setini gönderip bu içinde olduğu için tekrardan almama gerekmedi.
He hatırladım.
He, aynen. Bu da daha indirimliydi.
Hatırladım. Evet evet. Şu e, tavası arkadaşlar yine ben benlik tavamdan bir tık büyük.
Hı.
Demek ki bazı ürünleri çok büyük, bazı ürünleri küçük.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum size. Karaca'nın tenceresiyle ayırt edebilirsiniz diye ben size bilgi vermek istedim. Şöyle yine bir e, şey var. Kapağı da bunun kaç adet kapağı oluyor biliyor musun Büşra? Değiş...
Dört tane ya.
Dört tane değil mi? Hı. Dört adet de kapağı oluyor arkadaşlar.
Yok, üç tane pardon. Evet, uzun tava sap, uzun tava saplıyla normal kısa tavanınki bir. İkisine de kullanabiliyorsun.
Kullanılıyor. Hı hı, tamam.
Şu da var. Şu bir kapak, bir de bir kapağınki de şey yok.
Evet. Ha, takılacak.
Takılmadı henüz.
Şöyle kapaklarını da gösterdim zaten. Ee, Emsan'ın ürünlerini çoğu vlogger kullanıyor arkadaşlar. Ben bayağı araştırdım ve ona göre Büşra'yı almasını söyledim. Çok güzel. Tavsiye ederim. Şimdi kaşık sesine de bakalım hemen.
Evet. Diğeri de bu aynı Emsan'ınkinin siyahlısıydı. Bu sadece pembe kurplusu.
Evet.
Ama orada bayağı bir kâr ettim yani o zaman. iki yüz liraya tekrar bir set almıştım.
İnşallah. He.
Farklı bir şey almıştım.
İnşallah Büşra'cığım bizleri yemeğe davet eder de böyle böyle güzel güzel yemekler yapar. Şöyle kaşıklarını göstereyim. Bu kaşıklar çok kullanılıyor. Ben çok kullanıyorum açıkçası ama bunları sıcağa fazla değdirmeyeceksiniz. Ee, servis yaparken kullanırsınız. Ama şunları kullandım. Pek bir şey olmadı.
Hı.
Karaca'da kötü bir şey olmadı ama bilemiyorum. Şöyle bir tane yine ben bunları pilav yaparken vesaire kullanıyorum. Bunu salata falan karıştırırken kullanıyorum. Şöyle koyayım. Sonra bir büyük kepçe. Şöyle bir tık büyük kepçesi var. Ee, bunun rengi de çok güzel ve siyah olması şey yapmaz.
Evet.
Eğer sadece pembe olursa arkadaşlar sararma yapıyor ve hiçbir şekilde çıkmıyor. Bilginiz olsun. O da şey ısıya maruz kalırsa. Şu yine spatula tarzı bir ürün. Bunu da bayağı kullanıyorum ben, seviyorum. Bu da küçük olan, artık küçük tenceresiyle yemek yaparken <laughs> kullanacağı bir kepçe bu şekilde.
<laughs>
Sonra içinden bir ürün çıktı. <laughs> Şok.
Aynen. Bunları ablam almış sanırım.
Ben almıştım. Ben kendimi almamışım, sen <laughs> almışsın.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Ben de bu kadar yok arkadaşlar. <laughs> Şöyle evet, bunu sonra ben şey Tokat'tan almıştım. Çok güzel. Ve kalitesi de çok güzelmiş. Keşke kendime de alsaymışım. <laughs> Ay bir şey çeyiz diziyor diye böyle hoşuma gittikçe bir şeyler alıyorum ben de kendimce.
Birini götürüyorum de.
Evet bunlar bu kadar. Şimdi o zaman başka şeyler açalım. Hemen buradan bir koli getiriyoruz.
<laughs> Yeliz bayıldı arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar ben çok kötüyüm. <laughs> Ya bir de bu ev nasıl yerleşecek?
Canım bu çeyreğe bile değil daha dur.
Ben şurada uyuyordum, niye rahatsız ettiniz ki?
Niye?
Biz yine bir ara verdik.
<laughs>
Buraları toparladık ve devam edelim.
Evet.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay olmuyor çekimlerimiz. Biraz tabii ki de Uykum geldi. <laughs>
Yeliz Karaca'nın hiçbir şeyini aldırmadı bana kendi. Çok aşırı memnun kalmadığı için ama bu Karaca.
Ha evet. Bir saattir Karaca'yı kötülerken Karaca şey çıkmadı. <laughs>
<laughs> Ama bu çok uygun fiyatlıydı. Dedim ki kötü de çıksa yüz doksan lira, yüz yetmiş lira.
Evet, kaç almıştık ya? yüz yetmiş mi yüz doksan mıydı? İkili miydi? Kaçlıydı bu?
İkili.
Bir tanesi o kadar.
Hatırlıyorum. İkili.
Ve bu çok ağır.
Değil mi? Evet. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu ürünün yorumları çok güzeldi ve böyle gri olanlar hoş duruyor. İkincisi de çok fazla çizilmiyor. Güzel oluyor. O yüzden Büşra, Büşra'ya bunu tavsiye etmiştim. O da indirim görünce hemen almıştı. Çok güzel. Şöyle bir sahanı var. Gösterdim sizlere. Bir adet tavası var. Onu da göstereyim şöyle.
<laughs> İki parçaydı bu.
<laughs> Bu çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Şöyle ben gelirsem bana bunda yemek <laughs>
<laughs> Menemen yaparız ondan sonra.
Şöyle. Evet. Çok güzel. Bir de size bir tavsiye vereceğim canlar. Ben daha önce de vermiştim. Bu tavanın arkası biraz şeyli ama
Bunu denedik çünkü herhalde biz.
kullandınız mı bir kere?
Büşra abla.
Ha, evet, bunda bir şey pişirildi.
Ha, şöyle göstereyim.
Pankek mi yapmıştık?
Şu daha temiz duruyor.
Hı hı.
Ha, bunların arkası arkadaşlar şöyle araları desenli olanlar var. Onlardan alırsanız çok zorlanırsınız. Çünkü illaki terlemeniz gerekiyor. İllaki sararıyor. Ee, o yüzden de böyle dümdüz olanlarını alırsanız sizin için çok güzel olur. Kullanmış bir insan olarak, bir ev hanımı olarak üç buçuk yıldır <laughs> sizlere tavsiye veriyorum. Bunların kapağı var mıydı Büşra Hanım?
Yok, bunlar kapaksız.
Ha, kapaksız mıydı?
Aha, bu şekilde satılıyordu.
Ha, tamam. Bunların kapağı yokmuş.
Diğerleri uyuyor zaten. Aynı onların kapağını kullanırım.
Tamam. Yine bunun aşağıya linkini eklerim. Gizem Hanım hemen, Gizem Hanım hemen alsın.
Bunları alalım. <laughs>
<laughs> Arkayı görseniz evet bugün yine.
Ay bu çok güzel. Şu, önce şunu alayım.
Ay hemen açar açmaz. Çok güzel.
<laughs> Çok bayılarak almıştım.
<laughs> Ne çıkacak acaba içinden? Dım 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 diye.
Dur. Dur şunu çıkaracağım.
Ben şunu alayım kenara. Evet. Ne var bunun içinde?
Bu çay bardağı setimiz var ve çok güzel.
Altı kişilik. <laughs> Evet, kendimize gelelim şöyle bir. Ay çok güzel. Bunu Büşra ile biz bu, bu seti değil arkadaşlar. Mağazaya gitmiştik.
Farklı bir mağazada
Çok beğenmiştik. Fiyatı çok uygundu. Sonra gittiğimizde kaç katına, üç katına mı çıkmıştı fiyatı?
alamamıştık.
Çok üzülmüştüm. Sonra Büşra bunu almıştı. Emsan'ın şöyle görüyorsunuz bir çay bardağı. Sen açtın mı? <laughs> Ben uğraşırken o açmak.
Hı hı, açtım. Gösterebilirsin sen yakında.
<laughs> Şöyle kenarları e, yaldızlı deniyor.
Tabağını bardağını.
Görüyorsunuz desenlerini. Şekilde çok güzel, aşırı beğenerek almıştı. İnşallah Rabbim o günleri göstersin de sen de bunlarla çay içelim bebeğim.
Evet. İnşallah. O zaman mağazada yüz elli lira falan da indirimli fiyatı.
Evet.
O yetişemedik işte. Sonra gittiğimde dört yüz elli lira falan yazıyordu. Ve ben bunları internetten yüz liraya aldım.
Evet, aynen. Bayağı uyguna.
Hiç pişman değilim. Çok güzel yani. Oradakinden daha uygun aldım aslında.
yüz liraya mı almıştın?
Evet.
Ya ben o aralar ben de çok bir şeyler aldığım için bunlara giremedim Büşra Hanım aldı. <laughs> Şöyle.
<laughs> Bana yetişemedi pek.
Büşra'ya yetişemedim. O kadar olamadım. Aynen. Evlendikten sonra daha farklı oluyor. Şimdi sen e, çeyiz dizdiğin için sadece ona odaklanıyorsun. Ama bir ev şey olduğu zaman odaklanamıyorsun.
Evet. Hem evi geçindirip hem de eşya alması zor olur.
Aynen. Olmuyor. Çok zor oluyor.
Bunlar da çeyizimin en nadide parçalarından yine.
Kenara koyalım. Evet. Çok aradık mı bunu?
<laughs> Ama çok güzel ya.
Evet. Ohla, ohlava. <laughs> <laughs> Oklava mı deniyor arkadaşlar?
<laughs>
Ben tokatlıyım lütfen. Şöyle bir oklava. Ee, şöyle bir tane spatula. Şöyle bir tane de fırçası var.
Fırçası var. Yağ fırçası.
Büşra bunu annemle katmer yaparken falan kullanır.
Tamam. <laughs> Ya bence çok iyi.
<laughs> Güzel.
Evde kullanmak için direkt.
Evet. Ben hiç kullanmıyorum.
Pratik.
Aldım alalı ama inşallah Büşra kullanır.
Evet, bu da en sevdiklerimden.
Ay bunu, bunu, evet.
Bence çok, bunu çok ucuz aldığım için çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu millet seninle gurur duyuyor. Bu millet.
Teşekkürler arkadaşlar. Bu ürünü biz yine bayağı indirimden almıştık.
iki yüz elli liraya aldık ama normal şeyleri beş yüz altı yüz liraydı.
Sonra
Şu anda bin lira falan zaten.
o zamanlar.
Ama bence çok iyi ve çok büyük. Tam böyle misafirlik.
Evet, aşırı güzel.
Altı üç üstü iki litre.
Hemen açayım. Bence açayım arkadaşlar. Bence yakından görün. Belki siz de almak istersiniz. Çeyiz dizenler özellikle. E, çevrenizde çeyiz dizen biri varsa bu videoyu ona da atabilirsiniz.
Aynen.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Mesela Büşra çeyiz diziyorsa ben ona atardım videoyu.
Evet. Birçok attığı kişi de var.
Çok attığım var.
Onlardan.
Büşra bak bu çok güzel, bu vlogger çok güzel şeyler paylaşıyor dediğim. Şöyle kocaman bir alt demliği var. Ben şöyle size yaklaşayım. Siz çıkmıyorsunuz, tamam. <laughs> Ee, şöyle çok güzel bir demlik arkadaşlar.
<laughs> Çıkar
Yine Madame Coco'nun e, sonrasında neydi?
Azura demlik diye geçiyor. Azura.
Azura.
Ee, ikiye üç litre.
Aa, bayağı güzel.
Hı hı.
Şöyle görüyorsunuz, aşırı güzel.
Evet. Bu misafirlik yani günlük kullanılmak için değil de e, günlük kullanım için yok Yeliz'im.
Çok iyi.
Hediye alırsan beklerim canım.
Sen bana almıştın ya, ben de sana alayım.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir tane de kapağı var arkadaşlar. Bir adet kapak çıktı herhalde içinden. Aynen, iki adet değil.
Evet, bir tane var. Ya zaten gerekli değil.
Zaten iki adet gereksiz.
Evet.
Ve bunun kutları çok güzel. Ben çok seviyorum. Böyle bir te ben de almak istiyorum böyle bir demlik. İnşallah bulursam alacağım kendime.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. O zaman bunu koyuyoruz.
Şöyle koy istersen at.
Hopitik.
<laughs>
Neyse, yere atalım. <laughs> Birazdan Gizem Hanım toplar onları.
Çok saçma şeyler çıktı.
<laughs> Evet, mesleğini bu kadar seven bir Büşra görüyor musunuz?
Serum seti. <laughs>
Serum seti çıktı çeyizinden.
Ya.
Gerçekten çeyizine mi koydun Büşra bunu? <laughs>
Ay bunlar da çeyizimizin en gerekli.
Nadide.
Hayır.
Nadide parçası.
Nadide değil. Bunlar gerekli olanları bence.
Şöyle. Hurç değil mi bunlar?
Hı hı, üç.
Ee, Büşra yine Madame Coco'nun hurçlarını tercih etmiş arkadaşlar. Şöyle kendinden desenleri var. Açalım bir tanesini.
Şu küçüğünü açalım bence.
Tamam, bir tanesini açalım.
Evet. En küçükten iki tane, bir orta boy, bir de en büyüğünden var.
Tamam. Bu en büyüğü ama en büyüğü de çok büyük değil. Bunu söyleyeyim.
Evet değil, yok. En küçüğü de mesela öyle şey değil yani.
Hani evet, küçük şeyler için. Yani en küçüğü şuysa en büyüğünü hayal edin. <laughs> Bayağı büyüktür.
Bunları yirmişer liraya almıştım. Bence gayet uygundu yani.
Hmm. Ya, evet, yine bir toparlama işlemi yaptık ve devam ediyoruz. Büşra Hanım bol bol tahta kaşık almış arkadaşlar ama kullanılıyor.
Yani.
Bunun e, bu kadar küçük büyüğün, bir tane daha büyüğünü alalım sana. O da kullanılıyor.
Var, büyüğü var.
Var mı? Ha, o da varmış.
Var var. Hı hı.
<laughs> Her şey var. <laughs> Şöyle bir tahta kaşık seti.
Şöyle fincan seti. Bunu nereden aldın? Sen mi aldın?
Ya ben fincan setine para vermeyi çok saçma buluyorum açıkçası.
Evet. Ben de.
Gereksiz yani üç yüz, üç yüz elli, şu an hatta beş yüz elli lira falan olmuş.
Ne üç yüz ellisi? Şu an uçtu hepsi.
Heh. Onun için bunu da Zile Fuarı'na gittiğimizde görmüştük. yüz lira dedim ki hani bir misafir gelir, kahve konulur, illa ki hani lazım olur.
Ha, bayağı uygun.
Dedim ki alalım, çok da deseni falan açıkçası bakmadım ama bence güzel, yeterli.
Gerekli olur. Aynen. Güzel, yeterli yeterli. Sade. Şöyle göstereyim size ayrıntılı. Şöyle bir tabağı var. Şöyle de bir fincanı var. Bence güzel. Kötü değil yani.
Evet.
Bayağı güzel.
Fincanlar geniştir dedi.
Ee, bu da kahve yanı bardağı.
Evet.
O da bence gereksiz ama ben bunu onun içine hani bunun olsun diye almadım.
Ne?
Sözümde şerbet koyacaktık, onun için aldık. Bir de uygun fiyatlıydı zaten.
Ha. Ama yine isteniyor kahve yanı bardağı. Kullanılıyor. Şöyle arkadaşlar.
İkisi bir arada çıkmış oldu.
Altılı. Aynen. Yani kahve sunumu yaparsanız tabii ki de bunlar yeterli değil.
Ya evet de ben bana saçma geliyor kahve sunumu.
<laughs> Ay ay çok güzelmiş.
Bakalım ileride de.
Bunu da çok beğendim.
Evet, şerbet bardağı olarak kullandık biz bunları.
Hmm, çok güzelmiş arkadaşlar. Bende de var ya, bunu çok küçük benimkiler. Hoşuma gitti. Altılı bu şekilde. Görürsem ben de alayım. Bunu nereden almıştım?
Şey İstanbulcuzluktan.
BİM'e mi? İstanbul'dan mı aldın?
Hı hı.
Ha.
O zaman arıyorduk.
Ama çok fazla da şey almayın arkadaşlar çeyizinize. Büşra gibi çok <laughs> gereksiz şeyler.
<laughs> Hayır, onu sen aldın.
Şey demişim.
Ha pardon, ben aldım.
Arkadaşlar çeyizinize gereksiz şeyler almayın. <laughs> Ama bunu alın. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Şöyle e, kaşıklık bunlar baharat takımı var Büşra'nın.
Baharat kaşığı.
Onu bir sonraki videoda gösteririz herhalde. Öyle görünüyor.
Hı hı, şu an.
Aynen onların içine kullanmak için şöyle baharatlık kaşıklar aldı arkadaşlar. Yine birazdan bunu baharat şeyin içinde gösteririm. E, bir de şurada bir kutumuz var. Onu da açalım. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak.
Günlük yemek takımı. Ama ben bu günlük yemek takımını dağıttım. Çorba kaselerini anneme verdim.
Ne?
Yarısını Fatih'e verdim.
Gerçekten mi?
Ee, İnşallah geri tamamlarız.
Vicdanlı.
A yüz birden almıştık. A yüz bir tekrar getirirse aynısından tamamlayacağım. Yoksa bu şekilde
Tamamlayacağım.
Ablacığım bu da onun.
kullanacağım.
Büşra Hanım şöyle günlük tabaklar olarak tercih etmişti. Bunlar çok güzel. Ben yine Kütahya'nınkini almıştım. Kenarları yaldızlıydı ve yaldızları soyuluyor. Güzel olmuyor. En iyisi böyle sade almanız arkadaşlar. Bunlar da Güral Porselen'in tabakları. Şöyle göstereyim. O tatlı tabağıydı. Şu servisi ama servisi bir tık şey, e, kenarı çok geniş olduğu için ortası çok e, küçük kalmış.
Tozlu. Hmm.
Ama yine de çok güzel. Güral Porselen söylemiştim ama bir daha söyleyeceğim.
Şöyle üçlü set de.
<laughs> Evet.
Ya bunları ben altı kişilik dizmiştim ama dediğim gibi dağıttım yani.
Ha?
Bilmiyorum, geri A yüz bir getirirse tekrar tamamlayacağım veya internetten bulursam eksiklerini tamamlayacağım.
Evet.
Ha, yemek tabağı da varmış bak, unuttum biz.
Şöyle. Şöyle bir adet de yemek tabağı var canlar. Kenar desenleri benim hoşuma gitti açıkçası.
Aynen, çok güzel.
Değil mi? Çok güzel, hoş. Büşra bunu koymuyorlar herhalde.
En alta koyacağım abla onu.
Şunu.
Bunu da şeyin en altına.
Hı hı. E, servis tabağı hangisini?
Al da koy. <laughs> Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben böyle koyarım genelde. Ha, o şekilde.
Ama öyle kullanılmıyor nedense.
O zaman şekilsiz oldu.
Ya zaten bu tatlı tabağı ya, bunu onu şey olarak koymuyorsun.
Tatlı tabağını ona koymuyorsun zaten, ayrı oluyor.
Evet, ben de öyle tahmin etmiştim. Evet, böyle.
Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Günlük yemek takımı. Bunlardan hepsinden de on ikişer adet almıştı ama dediği gibi dağıtmış mıydı?
Yok. Altışar tane bunlar. Hı hı, altı kişilik aldım bunu.
Altışar mı aldın? Ha, ben on iki hatırlıyorum.
Günlük ya hani evde biz kullanacağımız için.
Tamam. Evet.
Diğer on ikişer kişilik misafirlik olanlar.
Güzel. Ama bence çok güzel. Çok tatlı.
Evet. Ta-, kaselerim, kase on iki taneydi.
Şık.
Yani hepsi altı, kaseler on iki taneydi.
Ha, değil mi? Çünkü yetmeyebilir.
Ama ben bunları dağıttım. Şu an dört tane kalmış.
Evet. <laughs> Bir sonraki videoda da Büşra Hanım'ın aldığı e, o büyük seti göstereceğiz.
<laughs> Bakalım.
Tabii ki de sizlere.
Evet. Onu çıkaramadık yerinden de.
Aynen. Bayağı e, çekim yaptığımız için. Başka bir şey kalmadı herhalde Büşra'cığım.
Şu anlık yok.
Tamam.
Diğerlerini diğer videoda.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Bir sonraki videoda yine Büşra'nın bu sefer büyük çeyiz seti gelecek. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir.
Hayır.
Ee, evet şey yemek takımı gelecek.
Büyük seti gelmeyecek. Yanlış söyledin. Yok. Önce şunlar var daha. <laughs>
Tamam, onlarla onları birlikte çekeriz.
Tamamdır.
Tamam. <laughs> Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir.
<laughs>
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıya yorum kısmında bütün linkleri ekleyeceğim, toparlayacağım. Bir önceki videoyu da aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.